Merhabalar herkese. Donald Trump gözünü Gazze'ye dikti. Dün Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Beyaz Saray'daydı. Trump'la görüştü ve Donald Trump bu vesileyle Gazze hakkında önemli açıklamalarda bulundu ve bütün dünyayı şok etmeyi başardı. Ki yani iki haftadır bunu her gün yapıyor, her saat yapıyor. İşte Grönland konusunda, Kanada konusunda, Panama konusunda bunları al- alacağım, Amerikan toprağı yapacağım falan dedi. Gümrük vergileri getirdi. Hemen her saat yeni şok edici bir gelişmeyle karşımıza çıkıyor. Ve yine de Gazze hakkında, yani bütün bunlara rağmen Gazze hakkında yaptığı açıklamalar bunların belki en, çılg- en çılgınca olanlarından bir tanesiydi söylediklerinden. Daha önce de söylemişti. İşte Gazze, Filistinler Gazze'ye geri dönmesin, işte İsrail Mısır'a, Ürdün'e falan gitsin demişlerdi. İşte geçen sonbaharda birkaç ay önce damadı Jared Kushner, bu işte İsrail'deki en büyük inşaat müteahhitlik firmalarının başında, özellikle de Batı Şeria'da bir ortağı da Muhammed bin Selman, Suudi Arabistan Veliaht, Veliaht Prensi, çok yakın arkadaş, arkadaşı. O da işte Gazze'nin çok güzel işte denize nazır bir toprak olduğunu, bunların çok değerlenebileceğini, buranın çok güzel inşa edilebileceğini falan söylemişti. Ki yani hani biliyorsunuz işte Donald Trump ailesi, hani hem damadı bir gayrimenkul işinden geliyorlar ve bölgeye de bu şekilde bakıyorlar. Yani bir gayrimenkul meselesi, bir arazi paylaşım meselesi olarak bakıyorlar. Dolayısıyla yani hani işte burası zaten yıkıldı. Trump'ın söylediği, burası zaten yıkıldı. Filistinler buraya dönmesin. Hani dönecek de bir şey yok. İşte biz onlara işte Mısır'dan, Mısır'daki general ve Ürdün'deki kral dedi. Bunlara yer versin. Bölge ülkeleri bunu finanse etsin. Bunlar burada mutlu mesut yaşasınlar, iş olsun, barış olsun tarzında bir açıklama yaptı. Dediğim gibi bunu daha önce de yapmıştı ama tabii Trump'ın yaptığı birçok o çılgınca açıklamanın içerisinde ya işte bu da hani bir belki pazarlık stratejisidir, bir işte öylesine kafasına esmiştir, söylemiştir diye insanlar düşünüyordu. Ancak yani hani bunu ısrarla söylemesi, işte Netanyahu ziyareti sırasında basın açıklamasında söylemesi ve artık yardımcılarının da bunu söylemesi, işte Trump'ın Ortadoğu temsilcisi, bu son ateşkesin mimarları mimarlarından birisi olarak gösterilen e, Witkoff, David sanırım, David Witkoff, e, ismini yanlış hatırlayabiliyorum ama e, soyadı Witkoff'tu e, ve Ulusal e, da, Güvenlik Danışmanı e, yaptığı açık, bir basın açıklaması da yaptılar Netanyahu ile Trump'ın basın açıklamasından önce. Bu işte Trump'ın Gazze'liler, Gazze'lileri Gazze'den çıkaralım teklifini aslında bu Gazze'nin iyiliği için, hani bu böyle olduğunu söylüyorlar. Yani orası işte bir artık bir yıkım alanı, her yer yıkılmış, her yer şey, her yerde şey var, toz toprak olmuş. İşte otuz bin tane patlamamış mühimmat var burada.
Bu burası işte Gazze'ler için tehlikeli. Yani hani bu sağlık açısından tehlikeli, bunların işte güvenliği açısından tehlikeli. Dolayısıyla hani biz burayı temizlerken, biz burayı işte burada bir sürü kimyasal var, patlayıcı var, işte zararlı şey var, sağlık açısından iyi değil, güvenlik açısından iyi değil. Hani biz burayı temizlerken Gazze'liler de çıksınlar. Hani biz onların güvenliği için şey yapıyoruz. Zaten işte bu geçici, işte Mısır'a gitsinler, Ürdün'e gitsinler, belki başka ülkelere gitsinler, onları kabul edecek. O sırada biz burayı temizleyelim. Burayı yeniden inşa edelim. Hani Başkan Trump da aslında bunu söylüyor. Hani bu tamamen Gazze'lilerin iyiliği için diye bunu savunmaya çalıştılar. Tabii bu da hani öyle üç beş ayda olacak bir şey değil yani onlar için. Yani iki milyon insanı siz buradan nasıl çıkaracaksınız? Mısır'a, Ürdün'e göndereceksiniz. Bu ayrı mesele. Bunlar çıktıktan sonra da, Filistinler buradan çıktıktan sonra da bu hemen öyle olacak bir şey değil. Hani bu beş yıl, on yıl, on beş yıl belki sürecek. Yani şimdi tabii bunu yani basın, oradaki basın açık, bu basın açıklamasını şey yapan, takip eden basın mensupları da muhtemelen bir, birçoğu hani bu kadar saçma bir şey fikir ortaya atılınca tabii insan hangisinin sorulara nereden başlayacağını da bilemiyor. Yani sonuçta ba- baktığınız zaman hani düşünsenize Gazze'liler zaten bir buçuk yıldır hani bombardıman, ağır bombardıman altındalar. Açlık tehlikesi, her türlü işte salgın hastalıkların yayılması. Hani bütün bunlar oluyorken hani Gazze'liler zaten burada yaşadılar. Yani şimdi burası temizlenirken niye Gazze'liler için daha tehlikeli oluyor burası? Yani bu bombalar zaten bunların başında patladı. Hani şimdi patlamamış otuz bin mühimmat e, niye bu kadar tehlikeli olsun? Niye bu insanların Gazze'den çık, tamamen çıkarılmasını gerektirsin? Yani bunlar tabii hiç e, mantıklı açıklamalar, mantık bir hani mantık şeyini oturtamıyorsunuz. Bir mantık çerçevesine oturtamıyorsunuz yapılan, teklif edilen planı. E, tabii bu, bu hani herkes bunu hazmetmeye çalışıyordu. Yani daha bu bu fikir hazmetmeye çalışılırken Trump'ın yeni gelen açıklamaları bunları da geçti. Bu, bu, bu fikirleri de yani bunu da geride bıraktı. Ee, dedi ki Trump işte Gazze'ye Amerika hakim olsun. Ee, uzun süreli bir kiralama olarak düşünüyor bunu. İşte biz burayı e, temizleyelim, e, Gazze'leri çıkaralım. İşte dediğim gibi Ürdün, Mısır ve belki başkaları buralara, bunlar buralara gitsinler. E, bölge ülkeleri burada, bu, buradaki şeyleri finanse etsin. Amerikan Amerika gelsin, Gazze'yi kontrol altına alsın. Uzun süre Gazze'de Amerika şey yapsın, orayı inşa etsin. Orayı adeta Riviera, işte İtalya'da bir e, meşhur bir tatil şey, güzel bir bölge. E, Orta Doğu'nun Riviera'sı olsun Gazze. E, peki sonra hani Filistinler geri dönebilecek mi? Yani bu da on on beş yıl sürecek, yani uzun bir şey. E, Filistinler geri dönebilecek mi?
Bu herkese geri dönüyor. Herkes burada olabilecek diyor. Hani düşünsene siz evden çıkarıyorsunuz hani evinizin renovasyonu için ama bundan sonra herkes oraya herhangi birisi girebiliyor yani hani şeyde. Yani bu İsrail'e şey yapılacak demiyor tabii ki. Ancak işte buraya Filistinler de olabilir. Bütün dünya, bütün dünya halkları için bir şey olacak burası. Geri gelebilecekleri bir yer olacak. Bu ve bu Trump bunu işte Amerika'nın buradaki uzun vadeli yatırımını, burada burayı inşa etmesini hem bölgeye, hani hem Gazze'ye hem de bütün bölgeye bir barış getireceğini şey yapıyor. Yani daha önce tabii Amerikalılar uzun süre burada bulunmadılar değil. Yani Irak'ı kaç yıl işgal etti Amerika, Afganistan'ı kaç yıl işgal etti. Bush'un da böyle planları vardı. Irak demokrasi olacaktı. Hani o farklı bir açıdan yaklaşmıştı. O işte demokrasi olacaktı. Demokratik, liberal bir Irak olunca diğer ülkelerde onu örnek alıcı, alıp demokratikleşecekti bölge. Öyle bir şey olmadı. Şimdi Trump farklı bir şeyden geliyor. Ee, hani demokratikleşme değil de hani biz burayı inşa edeceğiz. İşte burası çok güzel şeyler olacak. Yani bizim Türkiye'deki TOKİ mantığını şey yapıyor. İşte Sur'u inşa edecekti. Sur Toledo olacaktı hani hatırlayın. Ee, işte dolayısıyla barış gelmiş olacaktı. Ee, Trump'ta da benzer mantık var. Yani biz burayı yeniden inşa ederiz, şey yaparız. İşte insanların işleri olur, evleri olur. Yani mesele sadece sanki bir arazi problemiymiş, işte bir şey arsa paylaşımı problemiymiş gibi yaklaşıyor. Ee, ve bu sonunda da buraya sadece Filistinler dönmeyecek. Yani sadece spesifik bir grup değil, herkes için e, dönecek. Peki tabii ki oradaki basın mensupları da hemen şeyi sordular. Yani hani e, Arap ülkeleri bunu kabul etmiyor. Sonuçta geçen daha bugün işte bir e, Rubio'ya, e, Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya bir mektup yazdı. E, beş ülkenin, beş Arap ülkesinin Dışişleri Bakanları, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, e, Suudiarabistan, Ürdün e, ve Bahreyn vardı. Emin, ondan emin değilim. E, Katar var, evet özür diliyorum. E, bir mektup yazdılar. İşte iki devletli çözümün, Filistin'de iki devletli çözümün tek yol olduğu, Gazze'den, Gazze'lerin Gazze'den çıkarılmaması gerektiği. Hani bunları şey yapan biraz daha böyle hani Erdoğan söylüyor dikleşmeden dik durmak diye. Hani biraz bu şekilde şey yapmaya çalıştılar. Yani çok fazla e, Trump'a karşı dikleşmeden, Trump'ın öfkesini çekmeden e, Trump'a karşı bir ne denir? E, bu Trump'ı vazgeçirmeye çalışıyorlar. Böyle bir mektup yazdı. Muhtemelen ziyaretler de gelecektir. Hani bir şekilde Trump'ı ikna etmeye çalışacaklardır. Ancak hani bu soruldu. Hani Arap ülkeleri bunu istemiyor. Hani nasıl olacak bu iş diye. Ee, istemediklerini söylüyorlar ama bence isteyecekler, kabul edecekler dedi Trump. Yani bu da biraz açıkçası Trump'ın elindeki imkanları, yani bir baskı kuracağını, mesela işte Kolombiya örneğinde gördüğümüz gibi bir baskı kurarak bölge ülkelerini bu plana ikna etmeye çalışacağı izlenimi veriyor.
Tabii yani yine de hani iki milyon kişinin Gazze'den sürülmesi, yani ki bunlar istemiyorlar yani. Hani insanlar şeylerini terk etmek istemiyorlar. Bir kısmı belki isteyebilir yani, hani bu da şey değil, her zaman şey de olur. E, farklı düşünenler olabilir ama yani insanların büyük çoğunluğu, yani iki milyon insandan bahsediyoruz. Bu, bu, bu insanlar burayı terk etmek istemiyorlar. Kendi vatanları olarak görüyorlar. Ve bu, bu istemeyen insanları siz buradan çıkaracaksınız ve kendiniz yerleşeceksiniz uzun süre ve sonrasında ne olacağı belli değil. Hani ne, nasıl bir çözüm olacağı belli değil ki Trump zaten hani iki devletli çözüm de soruldu e, Trump'a. Hani bir devletli, iki devletli ben herhangi bir şeyim yok dedi. Yani benim herhangi bir tercihim yok dedi. O, o kısmı da tamamen belirsiz bıraktı. Yani bu tabii yani hani şu an e, kimsenin hafsalası almıyor. E, Netanyahu dışında, dışında tabii. Netanyahu e, özellikle de ateşkes anlaşması İsrail hani biraz daha İsrail'e dayatılmış gibi olmuştu. Trump hani kendisi göreve başlamadan ateşkes yapılsın istiyordu ve ateşkesin yapılması e, Netanyahu hükümetini çok iyi bir durumda bırakmadı. Özellikle Netanyahu kabinesinin içerisindeki aşırılıkçılar bu ateşkese oldukça karşılar. Özellikle de ateşkesin Gazze'den, yani İsrail ordusunun Gazze'den çıkarılmasını öngören ikinci aşamasına geçilmesini tamamen karşılar. Yani buna bir defans koyuyorlar ve şeyden sonra savaşın tek yani te, savaşın tekrar başlamasını şey yapıyorlar, istiyorlar. Ki Netanyahu da zaten bunu söylüyor. Yani Hamas Gazze'de kalmayıncaya kadar ki yani Hamas'ın da hani Gazze Gazze toplumu içerisindeki hani yerini düşündüğümüz zaman aslında bu hani bir nevi Gazze halkına hani artık orada ne denir? Ee, belki Gazze halkı, çünkü hani bu kompleks bir ilişki, yani muhtemelen Gazze'de her ailenin içerisinde bir Hamaslı vardır ki son dönemde e, yani bu savaştan sonra, bu yıkımdan sonra bunun daha da artmış olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla bu ucu bucağı görünmeyen bir savaş demek. Ki yani hani e, işte son ateşkes sırasında, esirlerin esir takası sırasında Hamas'ın Gazze'de yaptığı şovu da düşünecek olursak hani buradaki hani insan şeyini ne denir, e, savaşçı sayısını her ne kadar birçok tecrübeli komutanı, e, tecrübeli askeri e, muhtemelen ölmüş olsa da bu saldırılar sırasında e, önemli bir sayı yine yine Gazze tamamen, yani Gazze yine önemli bir şekilde Hamas'ın kontrolünde. Bunu söyleyebiliyoruz yani hani yansıyan görüntülerden. Dolayısıyla Netanyahu'nun şeyi de işte esir takası belli bir aşamaya geldikten sonra tekrar e, bu savaşı, bu operasyonları başlatmak. Ve biraz da aslında Beyaz Saray'a yaptığı bu ziyaret de Trump'ın ne kadar buna onay verip vermeyeceği, Trump'ın nabzını ölçme amaçlıydı. Çünkü Trump değişik açıklamalar yapsa da şu ana kadar e, Ne tarafa tam olarak gideceği tam kestirilemiyor. Yani mesela işte ben savaş başlatmayacağım, başlatmadığım savaşlarla, bitirdiğim savaşlarla bunu başarı olarak şey yapacağım, başarı olarak kendime yazacağım diyordu. Ancak öyle olmadı. Şimdi Grönland'ı, Panama'yı falan Kanada'yı ülkesine katmayı, Amerika'nın sınırlarını genişletmeyi şey yapıyor. E şimdi yani Orta Doğu'dan çekileceğiz, Orta Doğu'da ne işimiz var diyordu. Suriye'den çekilmeyi hala şey yapıyor. E şimdi Gazze'ye girelim diyor. Hani Trump'ın ne tarafa doğru gideceği çok belli değil. Dolayısıyla Netanyahu'nun ziyareti biraz da Trump'ın aslında aklına, yani planını şekillendirmek, onu kendi istediği tarafa çekmek ki diplomatik kaynaklar, yani Amerikan basına, İsrail basınında konuşan diplomatik kaynaklarda Netanyahu'nun Beyaz Saray'dan yani dünyanın en mutlu insanı olarak ayrıldığını söylüyor. Çünkü Netanyahu'nun yaptığı açıklamalara baktığımız zaman da yani diyor ki ben diyor hani benim amacım, benim zaten talebim Gazze'de hiçbir terörist barındırılmamasıydı. Yani o ona Gazze'de hiçbir terörist, yani Gazze'de hiçbir Hamaslı kalmayıncaya kadar bu savaşı devam ettirmekti diyor. Ki hani dediğim gibi bunun ne olduğu da belli değil. Yani bu yani Gazze halkı belki tamamen bitirilene kadar savaş devam edecek gibi bir şey anlamına geliyor. Ama diyor Trump çıtayı çok daha yükseltti ve hani tamamen hani Gazze'lileri o buradan çıkaralım. Hani Amerika burayı yeniden, Amerika gelsin yeniden inşa etsin ve bütün dünyaya açsın. Hani burası bir ne denir böyle bir belki uluslararası alan mı ki hani on on beş yıl dediğimiz zaman hani o, o zamana kadar da kim öle kim kala, yani kim bilir neler değişecek e, o, o, süre, o süre içerisinde. İşte Beyaz Saray'daki İsrail, Be, İsrail'in Beyaz Saray'daki en iyi dostu falan olarak şey yaptı. Zaten Trump o fikrini açıklarken hani biz e, uzun vadeli olarak Amerika Gazze'de kalsın, Amerika kendi kontrolü altına alsın e, bu fikrini açıklarken zaten Amerikan basını da Netanyahu'nun o gülümsemesine e, dikkatini çekti. Netanyahu'nun ne kadar bundan hoşnut kaldığını e, gösteriyor. Tabii e, ve Netanyahu işte Trump yönetimi geldiğinden bu yana e, işte Batı Şeria'daki yerleşimci, yerleşimcilere yönelik Biden'ın koyduğu yaptırımları kaldırdı. İşte Biden bazı mühimmatları, işte özellikle de yıkım, e, bomba ağır e, ne denir e, iki bin e, poundluk, yani bir ton ediyor galiba. E, böyle ağır yıkıma sebep olan bomba bombardıman bombaları vermiyordu şey İsrail'e Biden. E, Trump bunu da vereceğini söyledi. E, işte ateşkes mevzusu, şimdi bu açıklamalar. Netanyahu diyor ki yani düşünsenize diyor, yani bunların hepsi diyor sadece iki hafta içerisinde oldu. Yani kim bilir yani bu dört yıl içerisinde daha neler olacak gibi, e, yani adeta hani oldukça keyifliydi yani Netanyahu basın açıklamasında. Ve genelde hani Beyaz Saray'dan konuşanlar da yani bu işte Gazze'yi Gazze'den Gazze'lileri çıkaralım, burası Amerikan kontrolüne gel. Bu diyor, bunlar diyor Trump'ın aslında uzun zamandır aklında olan fikirler değildi. Bunlar hani çok yeni, yakın bir zaman içerisinde bu fikirler gelişti.
E, ve başka bir danışmanı da yine diyor ki yani hani bu fikirleri diyor, yani bu teklif konusunda hani Trump oldukça ciddi. Hani bunlar öyle hani şey olsun diye, e, havadan sudan şey olsun, boş laf olsun diye söylenen şeyler değil. E, Trump bu konularda oldukça ciddi di-, şeklinde açıklamalar yapıyor. Bunlar tabii bütün bölgeyi sarsacak açıklamalar. Yani hani Gazze, hani buradan çıkacak iki milyon nüfus, e, hem ekonomik sosyal açıdan Mısır'ı, e, Ürdün'ü, işte belki Körfez'e gidecekse Körfez ülkelerini, belki Türkiye'ye gelmeleri istenecek, e, işte Türkiye'yi, e, önemli bir şekilde ne denir, önemli sonuçları, ağır sonuçları olacak. E, kendi iç kamuoylarında hani Gazze'nin boşaltılması, Filistin'in boşaltılması konusunda Amerika ile ve İsrail'le işbirliği yapmak bu ülkeleri zaten kendi kamuoylarına karşı çok büyük e, bir şekilde zor durumda bırakacak. İşte belki El-Kaide gibi benzeri terör örgütlerine yol açacak. Bunlar çok önemli sonuçlar ve muhtemelen bazı devletler, yani hangi devletin nasıl, yani şu an için işte dediğim gibi beş altı altı e, Arap devleti e, beraber bir mektup yazdılar. Şu ana kadar koordineli bir şekilde ilerliyorlar. Ancak bu, bu yani Trump'ın baskısı e, bölge içerisindeki fay hatlarına, fay hatlarını yeniden hareketlendirebilir. Yeni fay hatlarının oluşmasına neden olabilir. Bu gerçekten çok uzun vadeli bölgeyi şekillendirecek yeni adımlar. Öte yandan e, yani sadece Netanyahu'nun ziyareti, Netanyahu'nun buradaki kazanımları şeyle, şeyden ibaret değil, e, Gazze'den ibaret değil. İran konusunda da işte tam saha pres politikasına Trump geri dönüyor. E, yaptırımları yeniden hani e, özellikle de işte İran'ın petrolünü şu an Çin alıyor. Geçen geçtiğimiz iki sene içerisinde yaklaşık elli altı milyar dolar e, yaklaşık İran'ın buradan kazancı olmuş. Bunu tamamen kesmeyi, bunu tamamen bitirmeyi amaçlıyor. Yani Trump diyor ki İran'ın nükleer e, füze konusunda, yani bu söz konusu bile değil diyor. Yani bunu yaparsanız ne yapacağını söylemiyor. Nasıl bir önlem alacağını, nasıl bir adım atacağını söylemiyor. İsrail'in e, İran'ın nükleer tesislerine yönelik yapacağı saldırılar konusundaki tutumunu da söylemiyor. Bunları hep şey belirsiz bırakıyor. Ancak hani böyle bir şey söz konusu bile değil diyor. Böyle bir şey kesinlikle kabul etmeyeceğim diyor. Ancak hani Trump'ın yeni politikası tabii sadece nükleer şeyle sınırlı değil. Ee, nükleer ve balistik füzelerin tamamen, hani İran tamamen bunları bırakacak, bunları geliştirmeyi bırakacak. Terörist network'ünü, işte Hizbullah, Haşdi Şabi ve benzeri işte Husiler, bunları tamamen bitirecek ve füze ve drone şeylerinde, programlarında durduracak. Ee, ki büyük ihtimal bu geçen sene işte İsrail'e yaptığı iki büyük saldırıyla hani başarısız olan e, Hepsi neredeyse düşürülmüştü o zaman ama bunlar yine de uzun vadeli olarak İsrail'i tehdit eden e, araçlar, silahlar. Bunları da tamamen bitirmesini istiyor. E, umarım diyor hani gerek kalmaz, bir anlaşmaya varırız ama diyor böyle bir şey hani özellikle de nükleer bomba konusunda böyle bir şey diyor söz konusu bile olmayacak diye. Bunlar da Netanyahu'nun e, diğer kazanımları oldu. Evet, hani bu yani bu plan e, Gazze'lilerin iki milyon Gazze'linin buradan çıkarılması ve buraya Amerika'nın yerleşmesi, inşa etmesi, bir tatil beldesine dönüştürmesi. Yani bu gerçekten kimsenin şu an hafsalasını almadığı bir plan. Ancak e, yani şu an Beyaz Saray'da Donald Trump oturuyor ve ya kendi yardımcıları da belki Trump'tan daha şahin bu konularda. Hepsi zaten e, Trump'ın yaptığı açıklamaların ne kadar işte dahiyane bir fikir olduğunu söylediler. E, hepsi alkışlıyor. Belki daha da ileri taşımak istiyorlar. Dolayısıyla bu öyle çok hani ya olmaz öyle iş denilebilecek bir durumda değil. Ee, ve yani bunun belki Trump'ın dediği şekilde gerçekleştirilemese bile e, İsrail'in ve Netanyahu hükümetinin ne kadar Trump üzerinde gücü ve etkisi olduğunu da gösteriyor. Onların da hani son bir yıl içerisinde İran'a, Hizbullah'a, işte Suriye'deki rejime karşı elde ettiği zaferleri düşünecek olursak ve e, Trump üzerindeki etkisini düşünecek olursak ve işte yedi Ekim'den sonra özellikle de hem İsrail bürokrasisinin, kamuoyunun ve hükümetin ne kadar şah, ne kadar daha da şahinleştiğini düşünecek olursak bölge için bu önemli tehditler oluşturduğunu söyleyebiliriz. Türkiye tabii hani Arap ülkelerinden tepki geldi. Hani çok böyle sert bir şekilde olmasa da işte Trump'ın Trump'ı vazgeçirmeye çalışıyorlar. Türkiye'den henüz şu ana kadar çok ciddi bir tepki gelmedi. Dışişleri Bakanlığı'nda yapılmış bu konuda herhangi bir açıklama yok ki hani bu çok ciddi bir hani Trump hani Gazze'yi boşaltıyorum diyor hani şeyde. Bugün işte sabah Anadolu Ajansı'nda Fidan, Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, Gazze halkının denklem dışı bırakmaya çalışan bütün planlara karşıyız dedi. Yani tabii bu biraz daha e, sönük bir açıklama ancak Türk-Amerikan ilişki yani Gazze, Trump'ın Gazze konusundaki politikalarının ve İsrail'e olan yakınlığının e, Türk-Amerikan ilişkilerinde çok yakından etkileyeceğini söyleyebiliriz. Sonuçta daha e, Suriye meselesi var. Yani Türkiye'nin e, bu konudaki çatışması sadece şeyde sınırlı değil. E, İsrail-Gazze meselesiyle, Batı Şeria ile sınırlı değil ki bu konularda işte İsrail tam destek görüyor Trump'tan. E, Suriye meselesinde de İsrail'le bir e, çatışma söz konusu ve bu nasıl çözülecek? Trump e, Bu, bu, bu işte Türk-Amerikan ilişkilerinde tehdit eden, Ankara'nın Trump'la olan ilişkisini e, tehdit eden unsurlardan bir tanesi. Bu nasıl şekillenecek dediğim gibi önümüzdeki dönemde göreceğiz. Trump fırtınası bütün dünyayı sarsmaya devam ediyor. E, bu bir pazarlık stratejisi mi ki yani öyle olsa bile Trump'ın oldukça bu, burada agresif bir şekilde davranacağını söyleyebiliriz. Ancak e, İsrail'in varlığı, e, İsrail gibi bir burada Amerikan ortağının hani bölgede hani Trump'la yakın çalışan bir devletin varlığı, meselenin işte Kanada ve Meksika'ya uygulanacak olan işte gümrük vergileri vardı. Trump çok sert konuşuyordu orada da. Ne oldu? Sonra işte bir şekilde bir geçici bir anlaşmaya varıldı ve bir ay ertelendi. Ve bu bir ay ertelen bu bir aylık süre içerisinde de bir müzakereler olacak. Hani burada ümit daha fazla yani, yani Trump'ı buradan vazgeçirebilir miyiz? Bir şekilde daha makul bir pozisyona çekebilir miyiz şeklinde. Ama Orta Doğu'daki durum biraz daha farklı. Orta Doğu'da kendine çok güvenen ve zafer, büyük zaferler kazanmış ki gerçekten de önemli yani hani işte Hizbullah'ın bitirilmesi, İran'ın sindirilmesi gibi bir İsrail var ve e, Gazze'de de zaten hali hazırda çok ne denir zayıf e, bir ateşkes var. Yani her an bozulabilecek bir ateşkes var. Dolayısıyla bu, bu, bütün bunlar Trump'ın Orta Doğu'daki etkisini çok daha ciddi, çok daha e, sonuçları ağır olabilecek bir duruma getiriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yani bu gelişmeleri önümüzdeki dönemde daha da sıkça görüşmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.